Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bakın 30K kupa olacağım. Arkadaşlar beraber hemen alacağız arkadaşlar 30K kupa. Ama arkadaşlar ondan önce videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi için. Bir de arkadaşlar kulübümüze gelin. Kulübümüz yine azaldı arkadaşlar. Gelmeyi unutmayın kulübümüze. Hemen çıkıyorlar arkadaşlar. Gelin ama kalıcı olun arkadaşlar. Hemen şöyle bakın arkadaşlar, yanımda da biri var. Acımasız diye arkadaşlar. Bak hiç acıması yok ha. Arkadaşlar şimdi beraber 30K kupa olacağız. Arkadaşlar 30K kupa için ben bu karakteri bekletiyordum, biliyor musunuz mu? Bak normalde 25 rütbe rahat yaparım bu karakteri ama bekletiyordum. Sırf 30K almak için arkadaşlar. Başlayalım şöyle. Dediğim gibi arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar bunu da yapın ki bu tarz videoların devamı gelsin arkadaşlar. Ya arkadaşlar kulübe de gelin. Beraber bir video çekelim. O yüzden önemli arkadaşlar kulübe gelmek. Şimdi bakalım. Ki of. Abicim kedi kit yine geldi ya. Vallahi çarpsın ben çıldıracağım ya. Yemin ederim kedi kit yüzünden kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar yok böyle bir şey ya. Ya arkadaşlar şimdi Char çok gıcık kedi kit. Niye gıcık? Arkadaşlar Allah aşkına öyle bir Char, Allah kahretsin bana ne oluyor? Oo benim içimden geçti. Oo ne oldu? Bir dakika arkadaşlar. Madem öyle arkadaşlar ben de gizli silahımı çekerim arkadaşlar. Gizli silahım benim burada.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Arkadaşlar benim gizli silahım burada. Doğuk. Arkadaşlar bir kere efsane karakter. Demin ne oldu? Demin ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Demin ne oldu siz de bilmiyorsunuz. Boş verin. <laughs> Artık ne olduysa oldu arkadaşlar. Şöyle direkt başladık bakalım. Şimdi kral. Şuradaki yükleri alalım da kral sen ne kadar geç giriyorsun be ya. Arkadaşlar sen çok geç giriyorsun ha. Oyunumun sorunu yüklerini bilmiyorum ama çok geç giriyorsun. Şöyle arkadaşlar ikisini birden aldım, efsane oldu. Of, şuraya bak. Miko ve Angela mükemmel ikili. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Oo sen ne yapıyorsun kral burada? Hoş geldin be ya. Kral bize seni bekliyorduk. Nerelerde kaldın lan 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 oğlum ne oluyor? Kral Angelo Angelo çok sıkıntı ya. Tek atar şimdi eşek. Ok atıyor bir de. Tam kafadan böyle pat diye arkadaşlar sosisli karakter ama efsane değil mi ya sosisli. Kral bana bir hot dog yap ya, hot dog. <laughs> Arkadaşlar aklıma bir video geldi de söylemek istemiyorum. Gel kral, ne yapıyorsun orada? Janet. Neydi onun adı? Öbürünün adı Maisie Maisie Maisie. Oo sen benim adama zıplayacaksın ha? Bir zıpla bakayım. Arkadaşlar bizi burada sıkıştıracaklar. Kral gel gel. Böyle gel, böyle gel.
Of arkadaşlar şuradaki emoji efsane gözükmedi mi? Allah benim adamımı zıpladılar. Ulan arkadaşlar benim adamımı yok ettiler lan. Ya oğlum bak git ya. Gel gel. 2 dakika gel yakınlaş biraz. Ulan vuramıyor muyum buradan lan? Oğlum sıkamıyorsun işte. <laughs> Gel gel gel. Gel geçmiş şimdi var ya. Arkadaşlar yemin ederim sinirlendim buna ha. 5 dakika salmadı lan. Oh arkadaşlar orada ne yapıyorlar? Haydi of. <laughs> Arkadaşlar. Beleşçilik çok güzel bir şeydir arkadaşlar. Kral benim adama sıkmayın. Bak benim adamı sal. Benim adamı sal. Benim adamı salacaksın kral. Of. Arkadaşlar oha. Çok vurdu lan. Kral ölme. Ölme. Dur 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 bekle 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 bekle. Burada bekle. Aga şimdi Janet'ine de var ya. Oğlum bir durun ya. 5 dakika durmadan sıkıyorsunuz pat pat pat, ne var sanki ben anlamadım. Uf arkadaş orada efsane fight çıktı. Oğlum sanırsın ki 1000 kupalarda oynuyoruz. Bu nasıl bir oyun ya? Kral gel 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 sen gel. Kral gel sen. Arkadaşlar sanki 1000 kupada oynuyoruz. Vallahi böyle bir savaş yok ha. 1000 kupada böyle bir savaş yok. Şöyle direkt başlayalım arkadaşlar. Son kaç el kalmış? Son arkadaşlar 3 el. Hadi bakalım. Yine Dog alacağım ya. Dog güzel, seviyorum Dog. Bu arada arkadaşlar şey kalktı artık. Neydi adı? Godzilla. Bakalım arkadaşlar neler yaşayacağız, neler olacak göreceğiz. Şimdi kral gel sen böyle, gel böyle gel. Gel böyle. Şu bir yükleri toplayalım. Kral uyuma, kral uyuma, uyuma. <laughs> Uyuma. Şu yükü de alsak artık oğlum Hank'le uğraşılmaz ya. Oy arkadaşlar hadi. Hadi vurmayayım. Oy arkadaşlar canını doldurdum, çok güzel. Haydi be oğlum. Arkadaşlar ben şöyle ama böyle işin içine edeyim. Hayır dur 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 kral dur. Dur kral dur kral. Dur oğlum ulti bastım, vallahi ulti bastım. Arkadaşlar öyle olmayacak. Ben bakın en sevdiğim karakter şu anlık gelenlerden Chester var, bir de bu. En sevdiğim aldım arkadaşlar, bir görün bakalım. Neymiş? Mendis Clara. Kedi kit var yanımıza. Yanımıza değil yani karşıda. Şöyle arkadaşlar şöyle bakalım. Oy çok güzel. Kral sen ne yapıyorsun? Kral ne yapıyorsun? Neyi bekliyorsun? Öleceksin sen. Öldün. Dog var. O da öldü. Şöyle arkadaşlar ulti kişiye değmez mi? Oğlum nasıl değmedi ya? Kral gel kral, sıkıştır bunu. Sıkıştır bunu. Sıkıştır bunu. Of arkadaşlar. Oh bir takımı temizledim, efsane. Şöyle arkadaşlar şuraya da bir tane attım. Şöyle arkadaşlar şöyle.
Bu değer be oğlum. Arkadaşlar şöyle çok köşede pusmuş sanırım ha. Şöyle efsane bir atış. Yok, değmedi. Arkadaşlar bir tane vurdum. Kral o sen de. Çok iyi, çok iyi, çok iyisin. Allah kahretsin. Kral bırakma onu. Bırakma onu. Bırakma onu. Bırakma onu. Onu bırakma. Ben seni salmam ki oraya. Kral sen ne yapıyorsun ya? Ya oğlum sen ne yapıyorsun ya? Bak ben Mandy'yim bak şu anda en sevdiğim karakteri almışım. Sen gelmişsin buradaki yükleri toplamaya çalışıyorsun. E ben affeder miyim? Affetmem. Siz ne yapıyorsunuz kral? Arkadaşlar şöyle efsane bir ulti. Oy arkadaşlar çok iyi. Kral şimdi öbürü nerede? Leon nerede? Leon nerede pusuyor acaba? Arkadaşlar oradaymış. Ha arkadaşlar efsane. Efsane. Efsaneyiz, mükemmeliz. 15 numarayız kral. Başla direkt. Hemen başlayalım arkadaşlar. Mandy en sevdiğim karakter arkadaşlar. Tabii. Mortis'ten sonra. Bir Mortis, iki Mandy. Şöyle bakıyorum arkadaşlar da ooo, bunlar bizim içimizden geçecek gibi arkadaşlar. Neyse izleyelim görelim. Belki tam tersi olur arkadaşlar, biz geçeriz içinden ha. Şöyle kral vur onlara. Topla onları. Topla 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 topla, yükleri topla. Yükler önemli. Yükler kırmızı çizgi. Ama orada sana biri sıkıyor. Kral ona sıkamazsın. Bana sıkacaksan bana sıkacaksın. Sıkacaksan bana sıkacaksın, gel. Oğlum bana bak. Bak çok sinirlendim. Sana özel bir kin tuttum biliyor musun kral? Özellikle seni öldürmeye oynayacağım. Tabii kedi kit var. Arkadaşlar hayır. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bayağı kastım. 29.994 oldum arkadaşlar. Şimdi sadece kaç tane kupa lazım? 6 kupacık lazım arkadaşlar. Sadece 6 kupa. Şimdi arkadaşlar bu şerefi, bu onuru kim olsun biliyor musunuz mu? Konuşamadım bakın. Kim olsun sizce? Bence arkadaşlar bunu bence kim hak ediyor? Bir Colt alır mıyız arkadaşlar? Bir Colt alırız be. Bir Colt'la gider bence bu. Bakalım şimdi neler yapacağız. Şimdi kral 6 kupa lazım. İkinci, üçüncülük kurtarır mı pek bilmiyorum. Ama en az bir ikincilik, üçüncülük lazım. 3 garanti lazım, 3 garanti. Allah. Kim var orada kral? Kral orada kim var? Affetmem kral. Bak ben affetmem. Oh herkes ölüyor. Güzel güzel güzel. Ölün kral, ölün ölün ölün. Vallahi var ya ölün ya. Allah kahretsin. Bunun ultisi doluysa eğer herkes tehlikededir demektir. Şöyle arkadaşlar efsane bir ulti gelir mi?
Geldi arkadaşlar. Kral git işte ya. Oğlum git git, bana gelme. Vallahi tek atarım ha bak. Vallahi affetmem. Allah. Ne oluyor lan orada? Ne oluyor lan orada? Arkadaşlar kedi kit onu avladı da. Kral bana gelme işte ya. Uf. Oğlum bana gelme ya. Oğlum bana gelme ya. Vallahi git başka birine git, bana gelme ya. Of. Arkadaşlar ne oldu? Aha aldık arkadaşlar, dur dur. Hadi. Bam arkadaşlar. 30.000 kupa olduk arkadaşlar. 30.000 kupa. Arkadaşlar bunun şerefine efsane bir like bekliyorum arkadaşlar. Bakın efsane bir like bekliyorum. Neyse arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay. Bak rekor bir like bekliyorum.